Seni çılgın, seni çılgın, hadi oradan. Seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Seni çılgın, seni çılgın, hadi oradan. Sana vuruldum mu nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Ne vücut ölçüleri, ne masum güzelliği, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor, etmiyor. Ne vücut ölçüleri, ne masum güzelliği, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor, etmiyor. Bu söylediklerimin Ya düzgün bir yalan söyleyecekseniz söyleyin. Yoksa inan, inanan yok yani burada, ben söylüyorum. Ha, bu yalana kim inanır ki? Siz bile inanmazsınız söyle. Bak, yalan söyleyin, dışarı çıkın kendiniz de inanın. Ya öyle. Bu söylediklerimin Bak şimdi yalana benzemeye başladı. Ya, yakışır bir yalan yapın ya. Yalan söyleyin. Bu söylediklerimin Şu oturanları merak ediyorum ya, bir saniye. Şuradan nasıl ses gelecek? Hazır mısınız? Bu söylediklerimin, lerimin, lerimin. Bak bunlar yalan söyleyemiyor işte. Çok kötü yalancılar bunlar. Bir daha ciddi, daha ciddi ya. İkna edici bir şey. İkna edin ya. Bu söylediklerimin, lerimin. Ha, şimdi olmaya başladı bak. Bu söylediklerimin
Yakışıklı var ya.
İşte yalan diye buna derim ben. Canınızı yerim sizin. Teşekkür ederim. Sevgili Funda, kocaman alkış hak ediyorsun. Bak İzmir'den ta buraya kadar bunu hediye etmek için gelmiş bu. Vallahi. Bence Funda kocaman alkış hak ediyor. Şu ceketi hediye etmek için İzmir'den buraya kadar geldim. Buraya az önce geldim. Teşekkür ediyorum sevgili Funda. Bir tane. Çok cansın. Yakışmış mı bari? Soralım onu. İşte çılgınlık diye buna derim ben. Hakiki çılgın. Bu söylediklerimin Bak onlar da inanmaya başladı sonunda. Eller. Bana bir gülüyorsun ya. Dur, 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 dur. Çok güzel. Yarın ben Malatya'ya gidiyorum. Konser var orada. Darende'de. Bunu göstermem lazım. Murat Kekilli Official'dan paylaşayım da görsünler. Nasıl söyleyeceklerini söyleyecek. Oradan nasıl söyleyecekler onlar da görsün diye. Bak. Hazır mısınız? Bir daha alacağım. Bir daha. Lütfen rica ediyorum. Bir. Çok güzel geldi. O yüzden söylüyorum ya. Çok güzel. Eller lütfen. Hazır mı? Üç, dört. Bana bir gülüyorsun ya. Hani Murat diyorsun ya, hani bakıyorsun ya göz bebeklerinin içine. Sen sırılsıklam aşığım gel. Bana bir gülüyorsun ya, hani Murat diyorsun ya, hani bakıyorsun ya göz bebeklerimin içine. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam. Seni çılgın, seni çılgın, hadi oradan. Seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Seni çılgın, seni çılgın, hadi oradan. Sana vurulduğumu nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Ne çatal ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiçbir hiç alakadar etmiyor. Ne çatal ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiçbir hiç alakadar etmiyor. Etmiyor. Bu söylediklerimin gittikçe yükseliyor, gittikçe yükseliyor. Gittikçe yükseliyorsunuz, fena yükselmeye başladı ha. Çok güzel. Şimdi güzel. Şimdi tabii Taksim'de dolaşırken iki bin iki, iki bin iki klibin çekildiği yıl. Klibin çekildiği yıl. Çılgın klibinin, çılgın klibinin. Birkaç tane böyle doktor arkadaş orada ya dedi akıl hastasını ne güzel oynamışsınız deyince oğlum oynamıyordum falan, o benim doğal halim dedim öyle. <laughs> Dedi. Oynarken gördüm. Onu bir daha alabilir miyiz ya? Bu söylediklerimin çok güzelsin ya.
Çınardere Muhtelesi Kenarda.
Çok çok. Bak. Bana bir gülüyorsun ya.
Çınardere Mahalle Muhtelesi Çağırıyor.
Aşığım gel, bana bir gülüyorsun ya, hani bırak diyorsun ya, hani bakıyorsun ya göz bebeklerim. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam. Bana bir gülüyorsun ya, hani bırak diyorsun ya, hani bakıyorsun ya göz bebeklerim. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam. Seni çılgın. Aşkını çekelim. Geleceksin, geleceksin diye. Belki gözyaşımı sileceksin, sileceksin diye. Ne ben, ne bu, ne bu. Şimdi unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam, unutamam seni. Unutamam bir daha, unutamam, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Canlarım.
Ya. Çok teşekkür ederim. Beni Beni öyle rahatlatıyorsunuz ki on gün, inanın daha dört gün öncesine kadar on gündür hastanede yatıyordum. Ya Allah bütün hastalarımıza şifa versin. Hakikaten çok kötü. Yokluğunu da vermesin derler ama insan dualarla ayağa kalkıyormuş hakikaten ya. Teşekkür ederim. Böyle eşlik ediyorsunuz, beni yalnız bırakmıyorsunuz burada. Acayip motive ediyorsunuz ha. Öyle söyleyeyim ya. Çok fena motivasyon var.
Şimdi bu sağlık sorunun üstüne tam da ben bir sevimsizlik yapayım dedim ve araya girdim böyle.
Sevimsiz değilsin. Asla ya.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kısa vaktinizi alacağım ben. Hiç araya bir daha söz vallahi girmeyeceğim ama Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Nuri Tüzey'i davet ediyorum. Kıymetli sanatçımıza bir takdimleri olacak. Hoş geldiniz Sayın.
Kıymetli Pendikliler, sevgili gençler, hepinizi Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Çin adına sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Konserin en heyecanlı yerinde ortaya girdiğimizin farkındayım. Çok uzatmayacağım. Bugün çok anlamlı bir gündeyiz aynı zamanda. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci sene devriyesini kutluyoruz. Bu anlamlı günde ben tekrar başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve silah arkadaş olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi, tüm ecdadımızı rahmet ve minnetle yad ediyorum. Allah bize bir daha böyle savaşlar, böyle savunmalar nasip etmesin inşallah. Malum hepimiz ama içindeyiz. Ülkemizin her tarafında savaş var dışında. Biz bu cepheyi koruyacağız. Bu cepheyi korurken de bize milli değerlerine sahip, manevi değerlerine sahip yöneticiler, mühendisler, doktorlar, avukatlar ve sanatçılar gerekiyor. Sağ olsun Murat abimiz, ben kendisini lise yıllarını tanımıştım doksan dokuz yıllarında. Hayatımıza girdi. Hem sanatıyla, hem yaşantısıyla, hem fikirleriyle gençlerimize örnek olacak bir kişilik. Ben çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı, davetimizi icabet etti ve geldi. Biz Pendik Belediyesi olarak birçok faaliyet imza atmaya çalışıyoruz. Gençlerimiz için çok aktivite yapmaya çalışıyoruz. Pendik insanları eğlendirmeye de çalışıyoruz bir yandan. Bir örneği şu anda bak yan tarafta kahve festivali yaşanıyor. Üç gün boyunca devam edecek. Ben tekrar başkanımın selamıyla selamlayarak mikrofonu Murat Bey'e, Murat Kekilli Beyefendi'yi takdim etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendisine bir çiçek vereceğim inşallah.
Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Nuri Tüzey'e teşekkür ediyoruz ve bir kez daha alkışlarınız Murat Kekilli için diyoruz ve gecenin ilerleyen saatlerine kadar eğlence full bir şekilde devam edecek.
Vereceğim. Hayır hayır Uğur vereceğim. Çiçeği vereceğim vereceğim sana da bir rengini göstereyim dedim. Kırmızı beyaz ya. Günün anlam ve önemi o kadar hoşuma gitti ki.
Kara gözlüm sevdalanmış yapacağım ama. Yapacağım. Ama önce ufak tefek hatırlatmalarım var. Ufak tefek, böyle çok zamanınızı almayacak şekilde. Dünyada iki türlü çocuk vardır der. Biri İngiltere'de doğanlar, diğerleri de Orta Doğu'da ölenler diye. Çok manalıydı, bugün karşıma çıktı. O kadar derindi ki. Bir insan nasıl kör, sağır, duyarsız kalır böyle bir insanlık dramına akıl alır gibi değil. Amerika'da biliyorsunuz senato bir katili alkışladı. Alkışladılar ya, gözlerimizin içine baka baka dünyada şaşkınlıkla izlendi. Bütün dünya şaşkınlıkla izledi. Bir katili çocukları katletmiş, kadınları katletmiş, insanları, hayvanları, can, bütün canlıları katletmiş bir insanı alkışlayan bir orada senato gördük biz. Bunu yaşadık. Maalesef maalesef yirmi birinci yüzyıl dünyasında bunu biz yaşamış olduk. Beraber gördük. Çağdaş olarak biz de siz de beraber buna şahit olduk. Biz de Filistin'in özgür kalacağı günü görmeden Allah canımızı almasın diye ben de buradan niyaz ediyorum. Ee, çok üzerine gitmek istemiyorum. Duyarlı olduğumuzu gösterelim istedim. Fazla uzatmadan o konuyu kapatacağım. Kıvamında kapatacağım. Sizin de duyarlı olduğunuzu biliyorum. Cansınız, teşekkür ediyorum duyarlılığınız için. Evet, şimdi Kara Gözlüm yapacak. Gelelim Kara Gözlüm'e. Tamam, Kara Gözlüm nasıldı?
Ben yazdım, müsait olduğum zaman atarım.
Böyleydi değil mi? Böyleydi değil mi? Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi, sabaha dek uyumamış, niye dedi, sorma dedi. Böyleydi mi şarkı? Öyle değil. Miş. Öyle değilmiş. Zaman içerisinde on beş yirmi sene sonra parça nasıl söylendi biliyor musunuz? Bakın aynen şöyle. Söyler misiniz Levent'im kısaca?
Kara gözüm sevdalanmış, kime dedim, her sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim, sorma dedim.
Tamam Levent. Çok güzel. Bu Müslüm Mari oldu biraz. Ama söyleniyor. Böyle de söyleniyor. Hatta bir Bülent versiyonu var. Bülent abla versiyonu var. Onu da söylediler. Onu da gördüm. Serkan?
Kara gözlüm Sevdalanmış. Kime dedim yar sana dedim.
Alkışlayın Serkan da. Serkan. Bülent versiyonu, Bülent ablamızın versiyonu. Karagözlüm'ün Barış Manço versiyonu çıktı. Karagözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim, sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi gibi çıktı. Karagözlüm'ün Karadeniz versiyonu çıktı. Karagözlüm sevdalanmış, kime dedim sana dedim, kime dedim sana. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi, niye. Ege versiyonu çıktı. Karada gözünüm sevdalanmış, aman Allah. Kime de dedim yar sana dedim gibi. Kara gözlümün Güneydoğu bir Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim sana dedim, sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi gibi. Kara Gözlüm'ün Michael Jackson versiyonu çıktı. She's more like speed dream, I'm not ashamed. Do you mean I get over? Gibi. Eagle versiyonu çıktı. Survivor versiyonu çıktı. Ne gülüyorsunuz? İnna'ya soruyorlar. Kimi dinliyorsun? Katy Perry, Beyoncé mi de Murat Kekilli diyor. Açın Google'da var. Vallahi var. Şaka, şaka gibi. Hatta siz belki farklı değil, çocuklarınız böyle B T S gruplarını izliyordur. O B T S gruplarından bazıları da söylüyor şarkıları. Ciddi ciddi söylüyorlar. Ha, biz de şaşırmış vaziyette. Hatta bizim basın yayın organları da şaşırmış vaziyette. Ulan diyor nasıl olur? Ta Güney Kore'den Amerika'ya her tarafta dinlenir mi diyor parçalar diye. Onlar da şaşkın vaziyetteler. İşin her tarafı ben de şaşkın vaziyetteyim. Aynı durumdayız. Siz işte siz izlersiniz onu. Google'dan Hazreti Google var ya, her şeyi biliyor. Siz de izlersiniz. Siz de benim gibi aynı şaşırırsınız öyle. Sevgili dostlar, şu Kara Gözlüm'ün orijinal versiyonuna bir geleyim artık. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim, sabaha dek uyumamış diye dedim. Bu çok güzel ama daha güzel olabilir. Niye? Paylaşmam için. Eller havadayken paylaşabiliyorum bakın. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim. Bir kere daha söyler misiniz? Kara gözlüm sevdalanmış.
Niye dedim? Gül kokuyor gerdanında. Yine beni görmüştün rüyasında. Gül kokuyor gerdanında. Yine beni görmüştün rüyasında. İki kolun arasında ölem dedim, yapma dedi, yapma dedi, yapma dedi yar yar. Yapma dedi yar yar. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, var kötüsü var. Kara gözlü resim var, inadına var. Yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, var kötüsü var. Kara gözlü resim var, inadına var. Yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar. Yaşa dedi yar yar. Yaşa dedi yar yar. Yaşa dedi yar yar yar. Evet. Unutmak o kadar kolay mı sandın, yapacağım ama. O, ya yapayım ya, yapalım yapalım hadi. Bana durup durup gel deme. Maksadın beni görmek değil ki. Maksadın bana İstanbul'u göstermek. Bırak İstanbul'u düşlerimde kalsın. Beyoğlu ben olmasam da aydınlık. Hatta Pendik ben olmasam da aydınlık. Bana durup durup gel deme. Yolların bana. Yolların bana. Yolların bana.
Sana uzaktan bakıyor artık gözlerim. Gönül senden geçmez, bana döndü hep sözlerim. Üç, şimdi unutmak o kadar kolay mı sandın? Ayrılık bana aşktır artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Ayrılık bana aşktır artık. Dağılmış saçların gönlümün yatağına uyandırma. Sabah olsun ben giderim, sen kal rüyamda. Ayrılmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Ayrılmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Bana durup durup gel deme. Maksadın beni görmek değil. Maksadın bana İstanbul'u göstermek. Bırak lan İstanbul düşlerimde kalsın. Beyoğlu ben olmazsam da aydınlık. Pendik ben olmasam da aydınlık. Bana durup durup gel deme. Yolların bana. Yolların bana. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Biz de unutmak o kadar. Yolların bana bir daha unutmak o kadar Yolların bana açtı artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana açtı. Kolay mı sandın? Yolların bana açtı artık. Muhteşemsiniz ya. Kendi parçalarımıza biraz ara verebilir miyim? Az bir şey. Devam edeceğim kaldığım yerden. Ama bakın ne yapacağım böyle. Çok az, çok az. Birkaç tane bizim de sevdiğimiz parçalar var ya. Bizim de söylemekten hoşlandığımız, bizim de böyle gençlik yıllarımızdan, çocukluk yıllarımızdan kalan bizim de sevdiğimiz parçalar var. Bak birkaç tane mesela seslendireyim. Gide, gide, git söyle, dayandım, dayandım, o söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, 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 dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazım da kendine ben, gelin bile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazım da kendine ben, gelin bile ben. Yüce dağlar varmaz size zararım zararım, yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım.
Ben o yari her gelene sorarım, sorarım. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Evet, rahmetli Barış abimi anmak isterdim ya. Müsaade eder misiniz? Barış Manço'yu bir analım bugün ya. Vallahi çok güzel, o güzel olmaz mı? Mekanı cennet olsun. Bu şarkıyı da pek severim.